Günaydın çocuklar. Günaydın. Nasılsınız yavrularım? Yani tam 120 tane gün geçirdik burada birlikte. Evet, çok. Neler öğrendik, neleri bilmiyorduk öğrendik. Bugün daha iyi hale geldik. Artık bu dönemin sonuna geldik. Okula ilk geldiğiniz günü hatırlıyor musunuz? Evet. Heyecanlı mıydınız? Evet. Evet, bugün heyecanlı mısınız? Evet. İki kocaman hafta tatil yapacaksınız. Yani 16 gün evde dinleneceksiniz. 3 Şubat'ta tekrar okula geleceğiz hep beraber. Çınar, sana iyi tatiller diliyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Hadi bakalım, güzel bir tatilimiz olsun. Oh, aferin sana. Oh. İyi tatiller. Al bakalım. Ozan, kapat onu ya. Kapat.
Tebrik ediyoruz. Hocam sen de gel. Yalnız heyecanlı mısınız?
Evet.
Tebrik ediyorum.
Mahmut Hella.
Çekiyoruz. Tabii yoğun ve işin açıkçası güzel geçen bir dönemden sonra bugün çocuklarımızın, öğretmenlerimizin ve Milli Eğitim camiamızın, dışarıda bekleyen velilerimizin, herkesin yüzü gülüyor. Edirne'miz Milli Eğitim, eğitim ve öğretim yönünden gittikçe üzerine koyarak devam ediyor. Hem akademik çocuklarımızın akademik başarısında hem sosyal, sportif ve kültürel çalışmalarda gerçekten de bütün kurumların, yine sivil toplum kuruluşlarımızın el birliğiyle çok güzel örnek projeler yapılıyor.